Bu haber çok önemli.
Arkadaşlar gelmeyin buraya. Lütfen gelmeyin buraya. Yani almıyoruz. Kimseyi almıyoruz.
Nereye arıyorsunuz? Acil yasak efendim.
Hacdan dönen bir kadın öldü ya.
Acil yasak, virüs var, Ebola var. Bugün Haydarpaşa Numune Hastanesi acil servisine gelenler sık sık bu cümleleri duydu. Alarmın rengi kırmızıydı. Peki İstanbul'un orta yerinde acil servis neden yasaktı?
Dayım otursun bir an.
Sen de hastaya kus arkanı dön.
İzolasyon merkezi burada olduğu için burada gözlem altında tutulmaktadır.
Yasak tedbir amaçlı ve birkaç saat içindi. Sebebi işte bu hastaydı. İddiaya göre hacdan döndükten sonra altmış altı yaşındaki bu kadında öldürücü Ebola belirtileri görüldü.
Beyefendi oradan uzaklaş. Ebola var. Onun için kimseyi almıyor.
altmış altı yaşındaki vatandaş iddiaya göre hac dönüşü rahatsızlandı, ateşi yükseldi, kusmaya başladı. Ebola şüphesiyle önce Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ondan sonra getirildiği yer işte tam da burası, bulunduğumuz yer Haydarpaşa Numune Hastanesi'ydi. Onun buraya getirilmesiyle birlikte deyim yerindeyse burada herkes alarma geçti, maskeler takıldı. Acil servise girişler çıkışlar yasaklandı ve şu anda o hasta içeride ve kendisine müdahale ediliyor, tetkikleri yapılıyor.
Haydarpaşa Numune Hastanesi Ebola konusunda referans hastane olduğu için yaşlı kadın buraya getirildi. Daha o getirilmeden haberi geldi ve hastane alarma geçti. Kimse acil servise alınmadı.
Hastalık var, mikrop var. Ebola var. Onun için kimseyi almıyor. Beyefendi oradan uzaklaş.
Siz efendim? Şu aralar yasak efendim, doğrudur. Nereye arıyorsunuz? Acil yasak efendim. Poliklinik yolun sonu. Devam edin. Soldan aşağı inin. Evet efendim, devam edelim.
Yapılan ilk tetkiklerden sonra hastada Ebola olmadığı tespit edildi ve ön tanı olarak mers hastalığı tanısı konuldu.
Hastada Ebola kesinlikle olmadığı düşünülmektedir. Ee, Arabistan bölgesinde mers salgını olduğu için de MERS'le ilgili tetkikleri yapılıyor. Şüphesi çok da az olsa MERS'le ilgili tahlilleri Ankara'ya gönderildi. üç dört güne çıkar.
Bu arada mers daha çok Suudi Arabistan ve Katar'da görülen çok şiddetli ve öldürücü etkisi bulunan bir üst solunum yolu enfeksiyonu hastalığı.
Bildiğim kadarıyla Suudi Arabistan'dan gelme.
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre bu rakam oldukça vahim Ebola konusunda. Tam dokuz bin iki yüz on altı vaka var Ebola vakası ve dört bin beş yüz elli beş kişi de işte tam da bu hastalıktan hayatını kaybetti.
Bu arada bu olaydan iki saat sonra yine hacdan döndüğü iddia edilen ve mers şüphesi bulunan altmış sekiz yaşındaki başka bir kadın da yine Haydarpaşa Numune Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları bölümünde tedavi altına alındı. Tetkikler sürüyor.
Arkadaşlar gelmeyin buraya. Lütfen.